iki yüz kırk sekizinci Mektûb. Bu mektup Mirza Hüsameddin Ahmet Hazretlerine kaddesallahu teala sırrehul aziz yazılmıştır. Peygambere tam tabi olanların onların bütün olgunluklarına kavuşacakları ve hiçbir velinin hiçbir nebi derecesine çıkamayacağı bildirilmektedir. Bizi bu hale kavuşturan Allahü Teala'ya hamdolsun. Allahü Teala bize doğru yolu göstermeseydi biz bulamazdık. Allahü Teala'nın peygamberleri doğru yolu göstermek için gelmiştir. Salavatullahi Teala ve teslimatü subhanehu aleyhi ve ala etbaihim ve ensarihim ve a'vanihim ve hazeneti esrarihim. Peygamberlere aleyhisselatü ve teslimat uyanların en üstünleri onlara çok uydukları ve aşırı sevdikleri için, daha doğrusu yalnız Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanı olarak izinde bulundukları peygamberlerin bütün kemalatını, üstünlüklerini kendilerine çekerler. Büsbütün onlar gibi olurlar. O kadar benzerler ki yalnız uyan ve uyulan, önce olan sonra olan ayrılığından başka aralarında hiç ayrılık kalmaz. Öyle olmakla beraber uyanlardan hiçbiri peygamberlerin en üstününe uyanlardan olsa da hiçbir peygamberin peygamberlerin en aşağıda olanının bile derecesine yükselemez. Bunun içindir ki peygamberlerden sonra bütün insanların en üstünü olan Ebu Bekr Sıddık radıyallahu anh hazretleri peygamberlerin derecesi en aşağıda olanından da çok aşağıdadır. İşte bunun için peygamberlerin aleyhisselam mebde-i taayyünleri ve Rableri olan, yani onları terbiye eden, yetiştiren isimler asıldan, kaynaktandır. Ümmetlerin en üstünleri olsun, en aşağıları olsun, hepsinin mebde-i taayyünleri ve Rableri olan isimler o asılların çeşitli zilleri, görüntüleridir. Asl ile gölgesi nasıl müsavi olabilir? Saffat suresinin yüz yetmiş birinci ayetinde mealen elbette kelimemiz çok önce yapıldı. Yani levh-i mahfuzda peygamberlerimiz için yazdık. Onlara elbette yardım olunacaktır. Onların yolunda gidenler galip olacaklardır buyuruldu.
Allahü Teala'nın zatının tecellisi yalnız peygamberlerin sonuncusuna olur. Aleyhi ve aleyhimüsselavatü ve teslimat ve tahiyyat. Bu yüce peygamberin yolunda gidenlerin yüksekleri de bu tecelliden pay alır. Fakat bu söz başka peygamberlere zatın tecellisi olmaz, bu ümmetin yükseklerine olur demek değildir. Böyle düşünmekten Allahü Teala korusun. Bu söz evliyanın peygamberlerden daha üstün olduğunu anlatmıyor. Çünkü bu tecelli o yüce peygambere olur demek, bütün peygamberlere de onun vasıtasıyla ona uydukları için olur demektir. Aleyhi ve ala alihi selavatü ve teslimat. Bu tecelli bütün peygamberlere aleyhimüsselavatü ve tahiyyat o yüce peygamberin aleyhi ve ala alihi salatu vesselam aracılığıyla olur. Bu ümmetin evliyasının büyüklerine ise ona aleyhissalatu vesselam uydukları için bu tecellinin zilleri nasip olur. Peygamberler bu büyük nimetin sofrasında onunla birlikte oturmaktadırlar. Aleyhi ve aleyhimüsselavatü ve tahiyyat. Evliya ise o sofranın artıklarını yiyen hizmetçilerdir. Sofrasında oturanla artık yiyen hizmetçi arasında çok fark vardır. Bu makam tasavvuf yolcularının ayaklarının kaydığı yerlerden biridir. Bunu açıklamak ve şüpheleri gidermek için bu fakir yani İmam-ı Rabbani Hazretleri kitaplarında, mektuplarında çeşitli bakımları bildirmiştir. Sözün doğrusu bu mektupta Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanıyla yazılmış olandır. Malûm-u şerifiniz olsun ki bu tecelli her ne kadar o yüce peygamberin aleyhi ve ala alihi selavatü ve teslimat aracılığıyla bütün peygamberlere aleyhimüsselavatü ve teslimat hasıl olmuş ise de bu üstün vilayet onların ümmetlerinin evliyasına nasip olmamıştır. Bu tecelliye kavuşmamışlardır. Bunların asıllarına nasip olan tecelli aracıyla ve görüntü olarak olunca zillere, artıklara ne kalabilir? Bunları açık keşfle anlıyoruz. Akıl yoluyla değil. Yukarıda bildirdik ki peygamberlere uyanların büyükleri onların üstünlüklerinin hepsini kendilerine çekerler. Bu üstünlükler uydukları peygamberin üstünlükleridir. Her peygamberin üstünlüğü demek değildir. Kendi peygamberlerinin vilayetinden pay alırlar.
Zat-ı İlahî'nin tecellisi ümmetler arasında yalnız bu ümmete olmaktadır. Bunun için ümmetlerin en hayırlısı olmuşlardır. Bu ümmetin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibi olmuştur. Bu Allahü Teala'nın öyle ihsanıdır ki dilediğine verir. Onun ihsanları pek çoktur. Bu vilayetin üstünlüklerinden biraz yazmak istedim. Vakit dar olduğundan ve kâğıt yetişmediğinden yazılamadı. Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanı olarak ilimler, marifetler yağmur gibi yağmaktadır. Şaşılacak gizli bilgilerin incelikleri açıklanmaktadır. Bu gizli ve ince bilgileri yalnız kıymetli oğullarıma anlayabildikleri kadar açıklamaktayım. Sevdiklerimiz birkaç gün huzurdadır. Birkaç günde gaybet halindedirler. Bunun için veli hiçbir sahabinin mertebesine ulaşamaz demişlerdir. Size kavuşmak arzumuz çoktur. Bu aşağı kimseye yazdığınız mübarek mektubunuz gelerek şereflendik. Amellerini, ibadetlerini kusurlu görmek Allahü Teala'nın nimetlerinin en büyüklerindendir. Fakat hallerin orta derecede olması her işte güzeldir. Sınırı aşmak pek az yapmak gibi adaletten uzaktır. Size ve doğru yolda olanlara ve Muhammed Mustafa'nın izinde bulunanlara selam olsun. Aleyhi ve ala alihi selavat ve teslimat.